Benim acelem var.
Bu çok dalga boylu ışık kaynağı. Bununla da olay yerindeki biyolojik delilleri tespit etmek, görünmeyen delilleri görünür hale getirmek ve olay yerinde bu izleri tespit edip toplamak için kullanmış olduğumuz ışık kaynağımız. Üç farklı ışığımız var kullandığımız. Mor ışık, mavi ışık ve şeffaf ışık. E bu ışıklarda da kullanmış olduğumuz gözlük renkleri değişiyor. Yani mor ışıkla mesela sarı kullanıyorsan, şeffaf ışıkla da şeffaf gözlüğü kullanıyorsun. E, karartılmış ortamda biyolojik delilleri görünür hale getirerekten olay yerine topluyoruz. Yani mesela örnek verecek olursak kan lekesi var ama görünmüyor, görmüyorsun. Yıkanmış da olabilir. O kan lekesini bu cihaz vasıtasıyla görebiliyoruz. Tabii sadece bunları kullanmıyoruz olay yerinde. Kullanmış olduğumuz kimyasal malzemelerimiz de var. Mesela kurumuş bir kan lekesi varsa işte bu sıvıyla önce ıslatırız, sonra çubukla da olay yerinden alıp laboratuvara göndeririz.
Benim boylu şey gibi uzun vallahi şimdi girdim arabanın içine kafa tavana değil.
Vallahi abi benim kafa değebilir.
Tavana değil kesin.
İnşallah değmez abi.
Tabii ki.
Nerede?
Oğlum.